Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Soğan sevmeyenlerin bile bayılarak yiyebileceği bir tarif ile karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle soyup yıkamış olduğumuz soğanları bir bıçak yardımıyla ortasına kadar çizik atalım. Soğanları daha sonra kaynar suyun içerisine atıp bir on dakika kadar haşlayalım. Soğanlar haşlanırken bu arada iç harcını hazırlayalım. İç harcı için bir su bardağı bulgur pirinci ve bir su bardağı pilavlık pirinci yıkayalım. Bu arada şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ben pirinçleri birer su bardağı kullandım ama iç harcım bayağı kaldı. Sizlere tavsiyem yarım su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgurluk pirinç kullanın. İç harcınız kalmasın. iki yüz gram dana kıyma, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir su bardağı sıvı yağ, yarım demet maydanoz, çeyrek dereotu, birkaç tane taze naneyi beraber küçük olacak şekilde doğruyorum. Yeşillikleri ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Baharatlar: bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı sumak ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra tuzunu ilave etmediğimi fark ettim. Hemen bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. İç harcım hazır. Bu arada soğanlar yeterince haşlandı. Çok fazla haşlamayalım. Soğanları bir süzgeç yardımıyla tencereden ayrı bir kaba aktarıyorum. Soğanların ilk sıcaklığı çıktıktan sonra dolmalık olacak şekilde ayıklayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri yorum kısmına da yazabilirsiniz. Ve soğanları doldurmaya başlayalım. Bir tatlı kaşığı kadar iç harçtan soğanın ortasına yerleştiriyorum. Yuvarlayıp tencereye aktaracağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilk dolmam hazır. Bütün soğanları bu şekilde doldurup tencereye aktarıyorum. Birkaç tane daha sizlere nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Tekrardan iç harçtan bir tatlı kaşığı kadar aldım. Soğanın ortasına yerleştirip yuvarlayıp tencereye aktaracağım.
Gördüğünüz gibi iç harcım biraz kaldı. Birer su bardağı yerine yarım su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Veya soğanın miktarını da çoğaltabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına malzemeleri yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Soğanın iç kısımlarını da kesinlikle çöpe atmıyoruz. En lezzetli ve şifa deposu olan en kıymetli yeri soğanın içidir. Onları da tencereye aldıktan sonra salçalı sosun yapımına geçiyorum. iki su bardağı suyun içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Hazırladığımız salçalı sosu soğanların üzerine gezdirdikten sonra ocağa alalım ve kaynamaya bırakalım. Yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısalım ve yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirmeye bırakalım. Varsa üzerine bir dolma taşı koyabilirsiniz, yoksa da herhangi bir ağırlığını versin diye tabak koyabilirsiniz bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu esnada ocağın altını kısıyorum ve yaklaşık kırk beş dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Ve dolmalarımız pişti. Hemen servise alıyorum. Muhteşem bir görüntüsü var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Son olarak maydanoz ile süslüyorum. Son olarak sizlere içini de göstermek istiyorum. Hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle şahane bir tarif oldu. Lokum gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.